Kim var diye sorulduğunda hiç tereddütsüz ben varım diyen adama Remzi Çayır denir. Remzi Başkanımı sahneye davet ediyorum. Kürşat, Kürşat, Kürşat.
Evet. Benim can kardeşlerim, dava arkadaşlarım, yorulmadan, yorgunluk göstermeden kim var? Hani kimler var? Kimlerle yola çıkıyorsunuz? Hani nerede insanlar diye sağa sola bakınmaksızın ben buradayım, ben Muhsin'im, ben Kürşad'ım, ben Bilge Kağan'ım diyen sizler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, soruyorlar size. Büyük şehirlerde birçoğunda oy vermek için parti arayan bu ülkenin vatanseverleri, serdengeçlileri, mazlumları, hukuk üstün kılsın, adalet olsun diye ortaya çıkan ülkücüler, milliyetçiler, vatanseverler, mazlumlar, görüşü ne olursa olsun oy verecek kimse yok diyenlere dönüp İstanbul'da Hüseyin Işık var, ülkücü, milliyetçi aday var diyeceksiniz.
Ankara'da Barış Ezer var diyeceksiniz. Kocaeli'de Aslan kardeşim var diyeceksiniz. Kahramanmaraş'ta Ramazan Dağcı var diyeceksiniz. Ey ülkücüler, ey milliyetçiler, ey bu ülke için yumruk yemiş, hapis yatmış, sürgün yemiş, hep dışlanan, hep görünmeyen o büyük azınlık, o yüzde altmış yetmiş milliyetçiler, artık adresiniz var, verecek partiniz var. Milli yol budur işte. Biz hiçbir kimsenin yanında amele duramayız. Azap duramayız, yamalak duramayız. Kimsenin gölgesinde, gölgesine sığınamayız. Bizim ruhumuz, ruhumuz özgür, varlığımız özgür, ülkemiz bağımsız olsun diye yola çıkmışız. Onun için değerli arkadaşlar, onun bunun da yer alıp particilik yapanlara milli yol tokatı çakacaktır. Siz çakacaksınız, millete anlatacaksınız. Evet diyeceksiniz ki hem partisi var, hem purtisi var. Gitmiş adamın yanında azap duruyor, yanında işçi duruyor. Bu kabul edilir mi? Böyle böyle bir anlayış olur mu? Hayatı boyunca, hayatı boyunca bu memleket için ne bir yumruk atmış, ne bir yumruk yemiş, ne mücadelesi olmuş. Tayyip Erdoğan yanında sıra duranları reddediyoruz, milli yola çağırıyoruz. Evet, yuvanız var, Muhsin Yazıcıoğlu'nun yolu var, Alparslan Türkeş'in de yolu burada. Öyle yarım yamalak işler olmaz. Değerli kardeşlerim, onun için çıkın, anlatın insanlara. Bu hareket kendine özgü bir harekettir. Bu hareket milletin geleceğidir. Bu hareket adalettir. Bu hareket liyakattır. Bu hareket milletin vicdanıdır ve bütün insanları aynı gözle bakan Yunus Emre'nin hareketidir. Evet, üç gün önce Muhsin Başkan'ın mahkemesindeydik. Mahkeme bizzat birileri oyun oynamaya devam ediyor. Buradan Yüce Türk milleti duysun. Kahramanmaraş'ta görülen davanın hiçbir zaman suikast davası olmadığını, esasa ilişkin bir dava olmadığını milletimiz duysun. Görülen dava hırsızlık davası. Koskoca helikopteri düşürmüşler. Şehit liderimizi şehit etmişler. Sonra da çıkmışlar, davayı hırsızlıktan açmışlar.
Yani helikopterden aygıt, edevat çalan, güya çalanlar veya alanları hırsızlık iddiasıyla mahkemeye çıkarıyorlar. Böyle bir davada helikopterden veya olay yerinden, olay mahallinden bir şey alındığında bunun karşılığı nedir biliyor musunuz? Delil karartmaktır, örgütlü üstü örtmektir. Siz bununla ilgili açmayacaksınız. Gidip hırsızlıktan açacaksınız. İşte o hırsızlıktan açan savcıyı bu hafta suç duyurusunda bulunuyoruz. Suç duyurusunda bulunuyoruz ve mahkemeye veriyoruz. Yani biz önce siyaset kurumunu değiştireceğiz. Milli Yol Partisi bir siyasi parti olarak görülmemelidir. Bu hareket inkılabi bir harekettir ve Türkiye'deki sistemi değiştirecektir Allah'ın izniyle. Onun için bizim utanmamızı, of dememizi, mahkemeden umut kesmemizi bekleyenler boşa beklerler. Bekletiyorlar ki ilgi azalsın, alaka azalsın, unutulsun. Düşünün, bir hırsızlık davası on beş yıl devam eder mi? Ey dava arkadaşlarım, ey yüce Türk milleti, bir hırsızlık davası güya on beş yıl devam ediyor, hala sonuç yok. Muhsin Yazıcıoğlu öldürülüyor, hiç kimse kılını kıpırdatmıyor. Sayın Cumhurbaşkanı kaza diyor. Nasıl kaza olduğunu çık anlat. Çık anlat. Çık anlat da göreyim bakayım. Çık anlat. Evet. Öyle atmaya etmeye benzemez. Tutmuş. Türkiye'de bir muhalefet sorunu var diyor. Muhalefet yok diyor. Muhalefetten şikayet ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı, masal kahramanı olmaktan vazgeç. Masal kahramanları bu ülkeyi nereye götürdü? yirmi iki yıldır bu ülkeyi yöneten kim? Sensin. yirmi iki yıldır tek başına bu ülkeyi yöneten kim? Sensin. yirmi iki yıl sonra dönüp bana milletimizin gözünün içine baka baka ben enflasyonu indireceğim, hayat pahalılığını sona erdireceğim, adalet sağlayacağım dersen ben de derim ki bizimle dalga geçme, aklımızla oynama, artık yeter. Türkiye'nin iktidar problemi vardır. Muhalefet problemi vardır. İkisi birlikte. Evet. Mehmet Şimşek hırsızdı senin ifadenle. Biz söylemedik, siz söylediniz. Onu oradan getirdin. Bir de Amerika'da çalışan finans sektöründeki bir bayanı getirip Merkez Bankası'nın başına koydun. Sen biliyordun, hani filozoftun, hani profesördün, ekonomiden anlardın. Ne oldu?
Faiz çıkıyor, enflasyon çıkıyor. Enflasyon çıkıyor, faiz çıkıyor. Nerede hata? Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Bilmediklerini de bilmiyorlar. Akıl almıyorlar. Akıl alan insan iyi insandır. Akıl alan insan çok doğru hareket eder. Onun için istişareye başvurmayan yönetimler sonu hüsrandır. Sadece kendilerine kötülük etmezler. İşte hepimize kötülük ettiler. Hepimize kötülük ettiler. Bundan sekiz ay önce çorba içtim. Hamam önünde. sekiz ay önce. Kaç paraya çorba içtim biliyor musunuz? yirmi beş liraya. Şu an çorba kaç para oldu gittiğim yerde biliyor musunuz? yüz lira oldu. yüz lira oldu. on bin lira emekliye para veriyorsun. Sonra dönüp bundan geçin diyorsun. Laf söyleyenleri de itham ediyorsun. Sen o kadar yukarıya çıktın ki, katlar çıkarttın ki yukarıya doğru. Sen milletin şu an ne acısını, ne sesini, ne feryadını duyacak halde değilsin. Bir açılışa bir cumhurbaşkanı iki yüz üç yüz arabayla niye gider? Niye gider? Niye? İki, hep de siyah olmak zorunda mı bu arabaların? Hep de siyah. Hepsi de üst mar- marka olmak zorunda mı? Yok. E peki neden? Güya devletin büyüklüğü inşaatın büyüklüğünde, arabanın büyüklüğünde aranırmış. Devletin büyüklüğü adalettedir, liyakattedir, vicdandadır, merhamettedir. Evet. Rabbim kazanızı mübarek eylesin. Rabbim dost doğru yürüdüğünüz müddetçe bizimle beraber olsun. Rabbim yarın bir gün şımarıklık yapacaksak, yarın bir gün onlara benzeyeceksek, sistemi değiştirmek yerine Tayyip'in biliyorsunuz üç dönem getirmişti. Baktık işin içinden çıkmadı, yedi sekiz döneme çıktı, sonsuz döneme çıktı. Söylediğimizi yutacak, söylediğimizi yapmayacak, iddialarımız ve inançlarımızdan peşinde koşmayacaksak Allah bizi muzaffer etmesin, başarılı kılmasın. Yol yolunda sadece ve sadece iki şeyi gözetleyen, Allah'ın rızasını, milletin rızasını gözetleyen insanlar topluluğu yapacaksa milli yol başarılı olsun, siz başarılı olun ve Muhsin Yazıcıoğlu öbür ahirette mutlaka bakıyordur, bize dönüp gözüm arkada kalmasın diyecektir.